Ayın ikisi itibariyle bu evraklarımız E-Devlet üzerinden güncellenecek.
Yenilendi işte. He.
Bu sistemsel bir düzene ayın ikisinden yani yeni ikisi itibariyle bu, bu yok, bu değil.
He. Şu zaten yeni şu.
Sizin orada çalıştığınıza dair tüm vergi kaydı, S S K kaydıyla beraber bir dökümle bir evrak oluşacak.
Evet.
Bu evrak sizin görev belgeniz.
Tamam.
Barkodlu, onu kullanacaksınız. Ayın ikisinden sonra bu evraklar geçerli mi? Ceza durumuna düşmeyin.
Yok şu, şu geç tamam.
Bu evrakların hepsi E-Devlet üzerinden yeniden düzenlemeye girdi.
Tamam.
Görev belgesi. İş yeriniz hazırlayacak bunu. Siz orada çalışıyorsunuz ya, S S K kaydınız üzerine bir evrak düzenlenecek.
Evet.
O evraklar ayın ikisi itibariyle onlar devreye girecek. Bunlar geçersiz hale gelecek. Yani örnek veriyorum. Ayın üçünde siz bu, bu evrağı bize göstertirseniz ceza duruma düşersiniz.
Ceza.
Mağdur olmayın lütfen.
Ayın ikisinde.
Evet.
Ayın ikisi pazartesiye mi geliyor bu?
Evet efendim. Pazar gecesi on ikiye kadar devam edecek.
İşte pazar gecesi. E onu nasıl yapacağız?
O Pazar gecesi saat on ikiye kadar bunlar geçerli. O sonrasındaki günler E-Devlet üzerinden hazırlanan belgeler geçerli olacak. Siz bize onu göstereceksiniz. Görev belgelerinizi.
Ben onu sen dediğini anladım abi. Mesela pazartesi ayın üçü olmuş oluyor değil mi?
Yani iki bitiyor.
E işte pazar günü de düzenleyemeyeceğiz.
Düzenlemez E-Devlet üzerinden hazırlayacaksınız zaten. Bir vergi dairesine gitmeyeceksiniz. E-Devlet üzerinden hazırlayacaksınız.
Telefonlarımıza E-Devlet indiriyoruz ya, E-Devlet programı.
Evet.
O programdan E-Devlet programı.
Tamam. Ben mesela şu anda da görüşebilirim bu
Tamam mı efendim? Tamam, görüşürüz, hazırlattırın beyefendi. Mağdur duruma düşmeyin. Oldu mu? Zor olmayın.
Tamam.
Pazar günü bunların hepsini internet üzerinden, E-Devlet üzerinden alabileceksiniz.
Tamam.
Barkodlu güzel, daha profesyonel bir şey olacak.
Benim şey mesajım geldi. Hepimizinkinde başvurduk biz. Şöyle mesajı geldi. Yusuf Talı Çalışma Bakanlığı'nın şeyi.
Problem yok.
Yapı denetim firması değil mi?
Zaten evraklar biliyoruz.
Hı hı.
Problem yok.
Abi hayırlı görevler. Kolay gelsin. Hayırlı akşamlar.
Selametle, sağ olun. Evet.
Sağ olun.
Maskenizi kaldırın. Bu belgeler sadece tarımsal faaliyetlerine, yani a, a, ikamet adresimizle gideceğimiz tarımsal faaliyet alanında arasında geçerli.
Yusuf devam etsin Yusuf.
Aynen, yani bu hani belge cebimize, hani sizinle sizi tanıtıyorum, sizinle ilgili bilgilendirmek için söylüyorum.
Tamam abi.
Bu belge size bir koruma kalkanı sağlamıyor. Sadece ikametimizle tarım alanı arasındaki gidiş geliş güzergahında kullanabiliyorsunuz.
Olamadı. Sabah gittiniz, aşı mı olamadınız?
Tamam abi. Bilginiz olsun. Tamam. Tamam amcacığım. Tamam.
Bugün aşılar
Bizim belgemizi şimdi
Bir maskenizi takabilir misiniz?
Mahkeme bak.
İyi akşamlar. Maskenizi takalım. Neden dışarıdayız?
Görevliyiz abi. Parka gittik. Ben görev, belediye görevlisi.
Bakalım belgeler, belgelerimize bakalım. Bir saniye.
Üç yıl gidiyorum.
Evet. Belediye çalışanı, değil mi?
Evet. Hı hı.
Geliyor, geliyor.
Hepsi.